Doğu Türkistan Haber Ajansı haberlerine hoş geldiniz. 8 Ocak 2025'te Uluslararası Barolar Birliği İnsan Hakları Enstitüsü İngiltere Parlamentosu'nun Lordlar Kamarası'nda önemli bir etkinliğe ev sahipliği yaptı. Baroness Helena Kennedy başkanlığında Doğu Türkistan'da Uygurlara ve diğer Türk halklarına karşı işlenen soykırım ve insanlığa karşı işlenen suçlara değinildi. İngiltere'nin iktidar partisi Uygur soykırımını tanımaya yönelik sözünü yerine getirmediği için artan eleştirilerle karşı karşıyayken etkinlik bu kritik anda gerçekleşti. Hükümet göreve başlamadan önce eylem sözü vermesine rağmen Doğu Türkistan'daki vahşeti ele almak için henüz anlamlı adımlar atmadı. Bu başarısızlık Uygur soykırımına ilişkin rahatsız edici uluslararası sessizlikle birleşince bu gibi olayların konuyu kamuoyunda ön plana tutmasında önemini vurgulamaktadır. Etkinlikte kitlesel gözaltılar, zorla kısırlaştırmalar, zorla çalıştırma, işkence, Uygur Türk kültürünü ve dini mirasının sistematik olarak tahrip edilmesi vurgulandı. Uluslararası olarak bu suçların soykırım ve insanlığa karşı suç olarak tanınmasına rağmen konuşmacılar küresel toplumdan Çin'i sorumlu tutmak için somut eylemlerin eksikliğini vurguladı. Baroness Helena Kennedy, vahşetin soykırımın yasal tanımını karşıladığının altını çizdi. Bir insan hakları avukatı olarak toplama kamplarına konulan, inançlarını terk etmek zorunda bırakıldıkları, işkence ve cinsel şiddete maruz kalan kadınların üzücü hikayelerini dinledim. Bu kanıt, bu kampların endişe verici boyutunu ortaya çıkaran uydu görüntüleriyle destekleniyor, dedi. Doğu Türkistan'ın Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne yaptığı şikayetin hukuk danışmanı Rodney Dixon, İngiltere ve diğer devletlerin derhal yasal işlem başlatmaları çağrısında bulundu. Rodney Dixon, İngiltere hükümetinin desteğini gerektiren yasal yollar mevcut. Arjantin'de de görüldüğü gibi evrensel yargı yetkisi failleri sorumlu tutmak için güçlü bir araçtır. Ayrıca Uluslararası Ceza Mahkemesi özellikle Myanmar davasında belirlenen ve Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin sınır ötesi suçlar üzerinde yargı yetkisi iddia etmesine izin veren emsal göz önüne alındığında önemlidir, dedi. Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti Başkan Yardımcısı ve Çin'in toplama kamplarından muhbir Sayragul Sauytbay, kamplarda gördüğü vahşetle ilgili üzücü ayrıntılar verdi. Özellikle çocukların ailelerinden zorla ayrılmasını vurguladı.
Sayragul Sauytbay, Çin yaklaşık 1 milyon Uygur, Kazak, Kırgız ve diğer Türk çocuğunu ailelerinden ayırarak devlet yetimhanelerine yerleştiriyor. Bu sözde yetimhaneler kültürel kimliklerini silip onları sadık Çin vatandaşlarına dönüştürmeyi amaçlıyor dedi. Ayrıca İngiltere de dahil olmak üzere uluslararası toplumu "Never Again" sözünü yerine getirmeye çağırdı. Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti Dışişleri Bakanı ve Doğu Türkistan Milli Uyanış Hareketi'nin lideri Salih Hudayar, soykırımın temel sebebine değinerek kendi kaderini tayin etmenin önemine vurgu yaptı. Salih Hudayar, Doğu Türkistan halkı 75 yıl boyunca Çin devletinin kimlik ve varlığını silmeye yönelik amansız girişimlerine katlandı. Bu sadece insan hakları ile ilgili bir çatışma değil, bir ulusu ve halkını yok etmek için sistemli, devlet destekli bir kampanyadır. Nedeni Çin'in Doğu Türkistan'ı yasa dışı işgali olan ve davada ele alınmadan bu krize çözüm bulunamaz. Doğu Türkistan halkının uluslararası hukuka göre kendi kaderini kendi belirleme hakkına sahiptir. Doğu Türkistan'ın bağımsızlığını geri getirmek, barış ve adalete ulaşmanın tek yoludur dedi. Küresel Haklara Uyumluluk, İş ve İnsan Hakları Başkanı Lara Strangways, zorla çalışmanın ekonomik boyutlarının altını çizdi. Zorunlu çalışma, Uygurları bastırma hareketinin temel taşıdır ve bu bir ekonomik politikası değildir. Human Rights Watch ve kölelik karşıtı grupların raporları, özel şirketlerin Çin'deki tedarik zincirlerinde zorla iş gücü kullanma ihtimalini kabul etti. Bu zorla çalıştırma örnekleri yalnız bir olay değil. Uygun özeni göstermeye doğru geniş bir hareket var ve Birleşik Krallığın bu eğilimi takip etmesi gerekiyor dedi. Milletvekili Iain Duncan Smith, İngiltere'nin bu vahşete verdiği yetersiz tepkiyi eleştirdi. Iain Duncan Smith, "Umarım Uygurların içinde bulunduğu zor durumu dile getirmekten asla vazgeçmeyiz. Çin'den zorunlu çalıştırma ve kölelik sonucu gelen malların ithalatını durdurmak için yeterli bir şey yapmıyoruz. Zorunlu çalıştırma daha önce hiç görmediğimiz bir boyuta ulaşıyor. Burada ülkemizde harekete geçebiliriz. Bu tür malları satın almayı reddedebiliriz ve şirketler Çin'deki üreticilerle ticaret yapmanın risklerinin farkında olmalılar dedi. Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti, Birleşik Krallık Hükümeti'ne Doğu Türkistan'da yapılan vahşeti resmen soykırım olarak tanıması, Doğu Türkistan'ın Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne şikayetini desteklemesi ve devam eden soykırımın temel sebebi olan Çin'in Doğu Türkistan'ı işgali ve sömürgeleştirmesinin ele alınması yönündeki çağrılarını yineledi. Ayrıca temsilciler krize kalıcı bir çözüm sağlamak için Birleşik Krallık'ın Uygur ve diğer Türk halklarının uluslararası hukukta güvence altına alınan dışsal kendi kaderini kendi tayin etme hakkının desteklemesi gerektiğini vurguladı.
Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti, Birleşik Krallık Hükümeti'ne zulmün soykırım olarak kabul edilmesi, Doğu Türkistan'ın Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne şikayetine destek verilmesi, soykırımın temel sebebi olan Çin'in sömürgeleştirilmesine ve Doğu Türkistan'ı işgaline hitap edilmesi, Doğu Türkistanlıların dışsal kendi kaderini kendi tayin etme hakkını desteklemesi konusunda çağrıda bulundu. Soykırımın sona ermesi, Doğu Türkistan'daki Uygur ve diğer Türk halklarının hak ve haysiyetlerinin sağlanması için anlamlı uluslararası eylemin şart olduğuna vurgulanan etkinlik, hesap ve adalet için toplu bir çağrıyla sonuçlandı. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.